İkinci yarı üçüncü periyot İstanbul Büyükşehir Belediye başladı oyuna. Cafer Emir yükseltti. Berat geldi içeri. Cafer şutu olmadı. Sivaslı kim ya burada? Validi var. Sivaslı kim İ B B'de? elli sekiz ya o. <laughs> Hemşerim de. Kim o ya? Yok bende ismi onun. Üzüldüm bak şimdi. Toprağım. Neyse onun adı Toprağım. İsmi olsa da Toprağım olacaktı zaten. Cafer bu arada oyun kenarında. Muhammed Çınar geldi oyuna. Niye Cafer kenara gitti anlamadım. Ares. Ares Toköz geldi içeri. Dondu pası. Çevirdi topu Ted. Ares Sarp gelmiş oyuna. Sarp değil mi? Can Oktay işte olmadı. Tekrar aldı topu. Ares Toköz olmadı. Mehmet Asaf söker mi? Söktü. İzdoruk dondu. Can Oktay ipte. Şut geldi. otuz yedi yirmi dokuz skor. Berat. Berat'a baskı Mehmet Asaf kazandı. Özür diliyorum ya ne mi? <laughs> Ares Tokgöz yaptı basketi. Ares o kadar eğilmişsin ki Mehmet Asaf gibi top sürdün. Ben de direktman ağzımdan o çıktı. Ares Tokgöz basket faali. otuz dokuz yirmi dokuz. Mehmet Asaf öyle eğilerek top sürüyor ya. Ares o kadar eğilmişti ki bir an görünce ağzımdan Mehmet Asaf çıktı. Atış başarılı. Farkı on bir yaptı basket faul atışıyla. Ares kırk yirmi dokuz skor. Muhammed Çınar başlattı. Emir geldi. Emir Sarp sırtında ama yetişemedi. Emir turnikesi olmadı. Rebound Mehmet Asaf. Ver önüne, ver önüne. Sarp. Sarp getirdi. Can Oktay. Çok düşündün Can be. Ha? Canım Oktay geldi. Dondu pası. Tekrar Can Oktay. İzdoruk'tan aldı. Dondu içeride. Sol elle şutu olmadı. Aldı reboundunu. Dondu Sarp'a. Sarp üçlüğü var. Ted'de Sarp. kırk üç yirmi dokuza getirdi skoru. İ B B geliyor toprağımla. Faul düdüğü geldi. Doruk kazandı ama faul düdüğü geldi. İz.
Berat. Dur, aklıma bir espri geldi Doruk. Birazdan yapacağım. Ama basket yapman lazım onu yapmam için. Yapman için. Sağ şat olmadı. Can Oktay aldı reboundu. Can Oktay bastı geliyor. Önüne çıkmayacaksın abi onun. <laughs> Berat önüne doku çıkmayacaksın o adamın önüne abi. Mitralyoz gibi gelir valla. kırk beş yirmi dokuz mola geldi. Ted almadı molayı ya. Ters taraf aldı molayı. Neyse. Üçüncü periyotta ilk mola. Mola dönüşü Emir'le başlayacak İstanbul Büyükşehir Belediye oyuna. Emir Kaplan bıraktı Berat. kırk beş yirmi dokuz fark on altı sayı. Ted üstünlüğü var. Cafer geldi. Berat. Berat döndü. Emir Kaplan bloğu var. Berat başlatıyor tekrar oyunu. Burak hareketli, o içeri indirdi ama içeride Muhammed Çınar'ın elinden topu söken İzdoruk var. Ares Tokgöz. Emir baskısı. Emir itiyor sürekli rakibini. Berat'a mı faul geldi? <laughs> Emir yaptı yaptı. Berat'a faul geldi. Şey <laughs> Üçüncü takım faul oldu. Bu arada Berat'ın dördüncü faulü oldu. Oyuncu değişikliği var. Hamza gelecek. Berat kenara gidecek. Dört faulle. <laughs> Aslında Emir yaptı. İki sefer yaptı hem de üst üste. Tam hakemin gözünün önünde. Onu çalmadı hocam. Mehmet Asaf. Ares Tokgöz. Ares dondu yukarıya. Can Oktay indirdi. İzdoruk. Tekrar Can Oktay. Niye gitmiyorsun abi turnikeye? Doruk. Can Oktay dondu, şut olmadı, rebound alacak ama Mehmet Asaf dokundu. Muhammed Çınar. Can Oktay yapıştı ama Çınar kaptırmadı. Cafer steps yaparak pası verdi Hamza'ya. İçeride Burak yaptı basketi. Steps var orada. Kaçırdılar. kırk beş otuz bir Ares. Yüksek. İzdoruk yumuşattı mı? Yumuşattı. Bir de çevirdi Mehmet Asaf. Ares Tokgöz. üç sayılık atış kraldan. kırk sekiz otuz bir skor. Fark on yedi. İstanbul Büyükşehir Belediye başlattı. Cafer pası var Emir. Emir Kaplan geldi. Sarp yetişemedi yine. Sarp kaçırıyor hep. Cafer.
Hamza. Emir, Cafer üçlüğü var. Cafer Akbaba olmadı. Mehmet Asaf aldı reboundu, döndü pası. İzdoruk yüksek pas. Ares Tokgöz indi dibe. Ters turnike Ares olmadı. Mehmet Asaf uçarak geldi orada. Süpermen gibiydi kanka, bir pelerin eksikti Mehmet Asaf. Doruk bıraktı İzdoruk. Ares Tokgöz bir üçlük daha olmadı. Cafer. Cafer Akbaba geldi hızla. Tek başına Can Oktay. Çok geri çekildin Can. Çok geri çekildin. Biraz uyanık olsa onu sesse, önde stop jump shot yapsa basketi yapacak rahat rahat. Fırçaladığım Can Oktay geldi, asist yaptı. <laughs> Mehmet Asaf basketi var. Mehmet Asaf'a bak ya. Basket yaptı. Ne ara geldin o topu kazandın savunmada. Ares Tokgöz. Ares geldi. Dönemedi İzdor'a. Asaf'la oynadı. Mehmet Asaf. Top kepçeledi diyor karşılaşmanın hakemi. Batuhan geliyor. Emre geldi. Diğer tarafta da İzdoruk kenarda. Emir başlattı oyunu. Cafer. Cafer Akbaba geldi hücum alanına. Cafer turnikesi var. Olmadı. Tekrar Cafer. Muhammed Çınar. Can Oktay karşısında Çınar dondu. Cafer. Cafer gitti. Dondu pası. Yükseltilen top Batuhan. Batu dondu. üç sayılık Cafer bir kez daha üçlü. Olmadı yine. Aldı reboundu Burak dondu. Basket faul mü? Evet. elli otuz üç. Bir de serbest atış kullanacak faul çizgisinde. Burak atış olmadı. Can Oktay. Canım Oktay geldi. Dondu. Oh. <laughs> Yine <laughs> yine e, kontrolsüz güç oldu. Can Oktay çok güçlü adam. Bazen kendi bile kendi gücünün farkında değil, böyle paslar atabiliyor. Batuhan. Ares karşısında Batuhan geldi hücum alanına. Karayağızım benim. Dondu pası Emir. Emir. Geri pas mı olacak? Ben mi yanlış gördüm diye. O soru o demek. Savunma dokundu mu acaba? Ted başlayacak hücum alanından Ares'le. Ares.
Sarp. Ares. Ares Tokgöz geldi. Dondu pası. Can Oktay. Ters köşe yaptı Emre. Emre getirdi. Tekrar Can Oktay. Ares geldi. Emre. Emre dondu. Sarp. Can Oktay. Emre şutu. yirmi dört saniye doldu kararı var. O kadar top çevirdiler ki. Bazen yapıyor bunu Ted. Ares girdi araya. Kazandı tekrar. Can Oktay kaçırdı. Muhammed Çınar, Can Oktay. Can Oktay paylaşılamayan top kararı var. Hücum sırası Ted'in. Mola geldi oyuna. Bu kez Ted molası var sanırım. elli otuz üçlük skor var. üç dakika otuz beş saniye kalan süre üçüncü periyotta. Mola dönüşü Ted başlayacak. Sarp. Sarp beş saniye kararı var. <laughs> Mola dönüşü Ted gelmedi. Karşılaşmanın bu hakemi Ted'e bir mola daha çaldım dedi. Çünkü gelmediler zamanında dedi. İkinci molayı da yaptılar. Dönüşte de beş saniyeyi nasıl bir hızla başlaydıysa <laughs> top İ B B'nin Muhammed Çınar bıraktı. Toprağım yükseltti. Cafer tekrar döndü toprağıma. Toprağım geldi içeri. Yükseltti pası. Şut Cafer olmadı. Tekrar rebound toprağımın. Pas yüksek, Cafer döndü. Şut geldi. Olmadı. Sarp orada ama Emir kazandı. Döndü pası Emir. Cafer turnikesi var. elli otuz beş skor. Can Oktay başlattı oyunu. Emre Can Oktay. Can Oktay geldi. Hücum alanında bıraktı pası. İçeride Sarp şutu var. Olmadı. Ares yine dinlenmeye alınmış kenara. Muhammed Çınar şut başarılı. elli otuz yedi. Can Oktay. Mehmet Asaf alamadı o pası. Hücum alanına geçiremedi topu bir türlü. Yaman. Yaman kenara gitti. İzdoruk oyunda yeniden. İstanbul Büyükşehir Belediye başlatacak oyunu yeniden.
Toprağım döndü, hareketlere bak. Şut başarılı. elli otuz dokuz. Mehmet Asaf. Emre. Emre döndü. Steps kararı var. İstanbul Büyükşehir Belediye başlayacak tekrar oyuna. Herkes hocasına bakıyor. <laughs> Oyun oynayın oğlum ya. <laughs> Başlattı oyunu Cafer. Toprağım yükseltti. Muhammed Çınar. Tekrar Cafer. Steps kararı Cafer için bu kez. Ares'i çok fazla dinlendirmeyeceksiniz ha. Biraz daha sayı yerseniz tekrar oyuna girmek zorunda kalacak Mehmet Asaf. Ya çark bozuluyor. Onlar şimdi oyunu başlatıyorlar. Ares var diye olayı, hani öyle bir çarkı var Ted'in. Biri çıktı mı o bozuluyor. Pas çok güzeldi Mehmet Asaf. Atış olmadı Sarp. Muhammed Çınar bıraktı. Hızlı hücum. İstanbul Büyükşehir Belediye'nin. Cafer döndü tekrar yukarı. Toprağım üçlü kullandı bu kez olmadı. Burak aldı reboundu. Mehmet Asaf bloğu geldi. Kazandığı topla geldi. Emre bıraktı Sarp'a. Sarp döndü terse. İzdoruk yükseltti. Emre bıraktı. Can Oktay indirdi. Sarp tekrar Can Oktay dipte, şutu olmadı. Cafer. İstanbul Büyükşehir Belediye geliyor. Toprağım gitti Emre'nin üstüne. Bir dakika, son bir dakika artık üçüncü periyotta. Pas Emir'e. Emir, Sarp faulü var. Sarp'a faul geldi. İ B B başlayacak oyuna. Cafer geldi oyunu başlatmak üzere. Cafer pas yüksek. Burak. Burak. Bu kez de İzdoruk'a mı faul geldi? İzdoruk'a faul geldi. elli saniye. Cafer, Burak. Bir baktı burnunun dibinde Burak. Bıraktı pası. Mehmet itme ya Asaf. Niye itiyorsun? Kapattın önünü sen, itme abi sen. Niye itiyorsun onu, gözünü seveyim ya.
Burak önce Doruk'a yaptırttı. Sonra Mehmet Asaf'a yaptırdı faulü. Omzuyla sürekli dürtüyor. Savunmanın doğrusu o. Yapması gereken o. Yapıyor onu ve rakiplerinden faulleri aldı. İki atış kullanıyor. Burak ikisini de yaptı. Farkı dokuza indirdi. elli kırk bir spor. Skor. Can Oktay. Emre. Gönderdi hücum alanına yüksek. Sarp döndü. İzdoruk'tan önce savunma dokundu Cafer. Top oyun dışında. Ted hücumu devam edecek. otuz beş saniyemiz kaldı üçüncü periyotta. Sarp geldi oyunu başlatmak üzere. Sarp gönder. Can Oktay. Can Oktay döndü Emre. Emre içeriye ama Asaf'ı görmeden pası attı. Çıkmadı öne yani Asaf. Onun çıktığını görmedi. Burak atışı olmadı. Emre aldı reboundu. Can Oktay. Can Oktay attı önüne ama Emir geldi, kazandı topu Cafer. Cafer faul düdüğü var Doruk'a. Yine iki atış. Yine Cafer faul çizgisinde. İ B B'de on üç saniye var kalan süre üçüncü periyotta. İlk atış başarılı. elli kırk iki. İkinci atış olmadı. Can Oktay aldı reboundu. Tek dinlenmeyen adam. <laughs> Can Oktay. Can Oktay geldi, bıraktı. İzdoruk son saniye şutu olmadı. üç periyot sonunda tel üstünlüğü devam ediyor. elli kırk iki ile.